Sevgili arkadaşlarım hoş geldiniz. İndeks Akademi günlüklerinde bugün Berk Hoca'nın sözel mantık dersiyle birlikteyiz. Hocam sözel mantıktan çok soru çözmemiz lazım dediniz. 2025-26 sezonu geliyor hocam, yapın üstümüze sözel mantık atın dediniz. Ve ben de dedim ki yönetmen koltuğumda Etrabe Babayeva hocam dedi acil sözel mantık ve geldik soru çözelim diye. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bir önceki videomuzda da biliyorsunuz ki size ne yaptık? Bütün tabloları nasıl çizmeniz gerektiğini anlattık değil mi? Tablolarımızı çizim yöntemiyle öğrendiğinizde sorulara adapte etmek oldukça kolaylaşacak. Şimdi adım adım ilerliyorum. Sözel mantığın A'sından Z'sine kadar gidiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi birinci kurgumuz tabloda da çizdiğimiz üzere arkadaşlar sıralama soruları, kolaydan zora doğru gideceğiz. Birinci kurgumuz ders sorusu. Şimdi şurada görmüş olduğunuz bölüme hikaye, senaryo ya da kurgu adı veriliyor. Bu sözel mantığın kurgusu, senaryosu. Sağ tarafta da görüldüğü üzere sınavlarınızda 4'er tane ya da bazen 5 tane, bazen 3 tane olmak üzere soruya bağlı olarak soru geliyor. Şimdi arkadaşlar bir görelim bakalım. Ahsen, Burak, Cem, Didem, Emin, Furkan. Burada verilen isimleri yerde para bulsanız sayıyorsunuz ya. Buradaki isimleri de saymanız lazım. Ne olursa olsun bir, yerde para bulsam sayacağım. 2, sözel mantığı sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var. Hemen buraya 6 kişiyi yazıyorum. Yani sözel mantığı biraz sayısala çevirmemiz lazım. Bir İngilizce öğretmeninden haftanın farklı günlerinde diyor. Haftanın farklı günlerinde diyorsa ben ne diyordum? Gün diyorsa o tabloyu %100 günle doldurmam gerekecek, doğru mu? Haftanın farklı günlerinde dediğine göre ben şöyle, yalnız güzel çizdim değil mi yönetmenim? Fark ettiniz değil mi? Van Gogh gel ya, yemin ediyorum getir götürümü yapsın. Şimdi şurası pazartesi. Şurası salı, şurası çarşamba, şurası perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Çünkü haftanın farklı günleri dedi bana. Ne yapıyorum? Gün varsa %100 günü yukarı yazıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar diyorum. Şimdi maddeleri sırasıyla ilerleyeceğiz. Sırasıyla okuduktan sonra yanlarına da bir tane tik atacağız. Bu tik atmak bizim için çok önemli, tamam mı? Şimdi diyor ki bize Hiç kimse pazar günü ders almamaktadır. O zaman ben ne yapıyorum? Şu pazar gününü bir kapatıyorum. Pazar işime yaramadı. Ve yanına bir tane tik atıyorum. Neden hocam? Niye tik atıyorsunuz? Çünkü sınavda eğer soruları karıştırırsanız, telaştan ola ki tablonuz karışırsa bir daha bu maddeye dönmek zorunda kalmazsınız. Tamam mı? Didem cuma günü ders almaktadır. Hemen seyrediniz. Didem cuma günü ders alacaksa ben şuraya Didem'i yazıyorum. Bu maddemiz de tamam. Ahsen'in dersi Cem'in dersinden bir gün sonradır diyor. Çok sonraki bir gün demiyor dikkat ettiyseniz. Bir gün sonradır diyorsa o zaman şurası Cem, hemen şuraya da Ahsen'in dersini getirip bir yatay blok yapıyorum değil mi? Bu dursun yerinde. Hemen diğer maddemize bakalım. Emin'in dersi Burak'ın dersinden bir gün öncedir diyor. Emin'in dersi Burak'ın dersinden bir gün önceyse o zaman bu da bir yatay bloktur. Hemen önünde demek istiyor. Eğer deseydi ki önceki günlerden birinde aralara birileri girebilirdi. Ama bir gün sonradır, bir gün öncedir ifadesi ne yapar? Hemen önce, hemen sonra anlamı katar. Şimdi burada aklınıza bir şey gelecek. Hocam bu CA bloğunu ben pazartesi salıya ya da çarşamba perşembeye koyabilirim hocam diyorsunuz değil mi? Şimdi sorunun işte burada iki olasılıklı olduğunu gördüm. Çünkü EB'yi de getirebilirim, CA'yı da getirebilirim. Ne yapıyorum o zaman? Hemen şöyle ortadan ikiye bir çizgiyi çekelim. Şuraya birinci olasılığımız diyelim. Şuraya ikinci olasılığımız diyelim ve buradaki bloklarımızı yerleştirelim. Hemen geliyorum. CA'yı buraya yerleştirirsem EB'yi de çarşamba perşembeye yerleştirebilirim değil mi? Geride kim kaldı? Geride Furkan kaldı. Furkan'ı cumartesi gününe ekliyorum. Ya da hocam ikinci olasılıkta ne yapabilirim? EB'yi alırım şöyle. Pazartesi salıya koyarım. CA'yı da gider çarşamba perşembeye yerleştiririm. Zaten ben Didem'in cuma gününde olduğunu biliyordum. Geriye de kim kalmış oluyor? Furkan kalmış oluyor ve ben ne yaptım canlar? Şu an helva yaptım. Şu an az önce şıpıdık terliklerinizle atandınız ve bankamatikten paranızı çekmeye gittiniz. İnşallah. Tablomuz anlaşıldı diye düşünüyorum. Neden? Hocam ben şöyle de yapıyorum diyenleriniz olabilir. CA ile EB'nin arasına ok koyuyorum hocam diyenler de var. O da doğrudur. Biliyorsunuz ki ben size önceki videomda okun ne kadar önemli olduğunu anlattım. Burada da karşılığını göstereceğim. Tabloyu açmamın sebebi daha rahat görün diye. Şimdi gidelim. Artık tablomuz tamamlandığına göre tüm maddelerimizi güzelce yerleştirdiğimize göre sorularımıza bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır diyor. Cem'in dersi pazartesi günüdür. Olabilir olmayabilir. Kesin diyemiyorum. A elendi. Furkan'ın dersi cumartesi günüdür. Evet bu kesin doğru ama bana soru kesin yanlıştır diyordu. B seçeneği de elendi. Burak'ın dersi çarşamba günüdür. Bakıyorum Burak nerede? Ya salıda ya perşembede olabiliyor. O zaman aradığım cevabın Ceyhan seçeneğinde olduğunu görüyorum. Hiçbir şekilde çarşambaya denk gelemiyor. Diğerlerine bakalım. Burak'ın dersi Cem'in dersinden sonraki bir günde. Evet olabiliyor. Burak'ın dersi Cem'in dersinden sonraki bir günde kesin yanlıştır, kesin doğrudur diyemiyorum. Ahsen'in dersi Burak'ın dersinden önceki bir gündedir. Ahsen'in dersi Burak'ın dersinden önce de olabiliyor, sonra da olabiliyor. Kesin doğrudur, kesin yanlıştır diyemiyorum. Aradığım cevabın Ceyhan'da olduğunu görüyorum canlar. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur denmiş. Ahsen'in dersi pazartesi mi? Hayır, Ahsen pazartesi. Bu kesin yanlış. Eledim. Cem'in dersi çarşamba günüdür. Olabilir de olmayabilir de. Çünkü pazartesi de olabiliyor, çarşamba da olabiliyor. Bunu da eledim. Bunu da yok ettim. Furkan'ın dersi salı günüdür. Bu kesin yanlış çünkü Furkan cumartesi gününde yer alıyor. Ben kesin doğruyu bulmaya çalışacağım. Emin'in dersi Cem'in dersinden önceki bir günde. Bakalım Emin'in dersi Cem'in dersinden önceki bir günde olabilir ama olmaya da bilir yukarıdaki maddede. Bu da kesin değil. Furkan'ın dersi yani cumartesi günü dikkat ettiyseniz doğru mu? Cumartesi günü Furkan'ın dersi Burak'ın dersinden sonradır. Evet bakınız Burak perşembe, Furkan cumartesi. Burak salı, Furkan cumartesi. Aradığım cevabın Edirne seçeneğinde olduğunu görüyorum. Şimdi bu bilgilere göre dersinin perşembe günü olma olasılığı olanlar kimlerdir? Bakınız B ve A'yı vermiş, yani Burak ve Ahsen aradığım cevap oluyor canlar. Çok kolaydır. Tablo oluştuktan sonra yandakileri şakırdatmak 2 dakikanızı bile almaz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin ders aldığı gün kesin olarak bilinmektedir diyor. Şimdi kimin yeri değişmiyor? Furkan'ın yeri değişmiyor, doğru mu? O zaman aradığım cevabın Adana seçeneğinde olduğunu görüyorum. Çünkü hocam Burak salı mı perşembe mi?
Bilemiyorum. Cem pazartesi çarşamba mı? Bilemiyorum. Emin pazartesi mi çarşamba mı? Bilemiyorum. Ahsen salı mı perşembe mi? Bilemiyorum. O zaman aradığım cevabın Adana seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Şimdi demiştim ki size yukarıya gün yazıyorsanız ya da sayı yazıyorsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gibi sayılar yazıyorsanız bu bir sıralama kurgusudur. ÖSYM'nin her sınavında, sözel mantık çıkan her sınavında çok sevdiği bir soru stilidir. Lütfen buna dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? Ne demiştik önceki videomuzda? Yukarıda gün varsa, yani şurada bir yerde gün ismi geçiyorsa yukarıya, tablonun yukarısına gün yazılır. Gün yoksa belirli bir sıra var diyorsam 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde kaç tane verildiyse o sıra onu yazıyoruz. Yönetmenim çok güzel duruyor değil mi tablo? Doğruyu söyleyin bak ikna oluyorum. Doğruyu söyleyin ikna oluyorum. O zaman tam gaz devam edeyim mi? Gidiyorum. Tamam, bunu böyle kıps diye bir fotoğrafını aldınız mı? Bak siliyorum sonra vay hocam bu niye oldu demeyin, bak siliyorum. Tamam, o zaman şu an haydi gidelim bakalım. Geldik sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuz bir boy üstü bir iş görüşmesi sorusu. Bir bakalım. Zeynep'i iş görüşmesine gönderdim arkadaşlar. Zeynep Salman İçli. Sana buradan yine sesleniyorum. Ben seni sözel mantığımda artık karakter olarak kullanacağım. Sen bana demişsin ki öğretmen stillerinde mahalle ağzı öğretmeni. Bittin sen, sen seyret. Seni önce iş görüşmesine göndereceğim, sonra Çin'e göndereceğim. Bekle sen. Sen bekle, geliyorum ben. Şimdi arkadaşlar soruya bir bakalım. Zeynep iş için A, B, C, D, E şirketleriyle ikişer kez görüşmüş. Zeynep üç kez de görüşsen almayacağız seni, zorlama Zeynep. Zeynep'in iş görüşmeleriyle ilgili bilgiler şu şekildedir. Şimdi arkadaşlar diyor ki bize soru, bak çok önemli bir yeri var. A, B, C, D, E. 5 tane şirketimiz var ve bu 5 şirketle ikişer kez görüştüğüne göre yani toplamda 5 çarpı 2'den 10 tane görüşme yapması gerekiyor. Buradan Metin Şimşek'e selam olsun. 5 çarpı 2'yi algıladık değil mi? Çünkü 5 tane şirketimiz var. İkişer kez görüşecek. O zaman şimdi onların sırasını bilmem gerekiyor. Doğru mu? Zaten bakın bu bilgileri size neresi verir? Hem buradaki hikaye kısmı verir hem de şurada sırada yazıyor. Gördünüz mü? Demek ki yukarı ben ne yapacağım? Gün vermediğine göre gidiyorum hemen sıramı yazmaya başlıyorum. Bakalım.
Sıramı şöyle 1'den 10'a kadar bir şakırdatayım bakalım bize ne diyormuş. Şurası 1. Şöyle bir bakayım. Yamuk çizmeyeyim, sonra hocam diyorlar ki hocam bu yeteneği nasıl keşfetmediler? Hocam lisede resim öğretmeniniz size neden artistlik yapıyordu hocam? 2, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Doğru yaptık mı bakalım? 2, 4, 6, 8, 10. Nasıl bak? Yalnız var ya, gerçekten bu nasıl bir çizimdir ya?
Hocam bir şey diyeyim mi?
Buyurun efendim.
Sen de benim gibi dostumla düşmanını tanımıyorsun.
Tanımıyorum. Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Çünkü
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum yönetmenim.
biri ince biri kalın olunca öyle.
Birinci de kesinlikle öyle oldu. Şimdi yurdumun efsanevi karakterleri. Bakalım bize demiş ki aynı şirketle peş peşe görüşmemiştir demiş. Görüyor musunuz yönetmenim? Aynı şirketle peş peşe görüşmediyse, şimdi bir dakika, bu cümle benim için acayip derecede önemli. Aynı şirketle peş peşe görüşmesin. Bu cümleyi en sona kullanacağım. Bu benim için aşırı derecede önemli. Şimdi A şirketiyle yaptığı görüşmeler, iki görüşme. Hemen bu arada görüşmeleri de şuraya yazıyorum sevgili arkadaşlar. A, iki tane A şirketi, iki tane B şirketi, iki tane C şirketi, iki D şirketi, iki tane de E şirketi ile görüşecekti. Doğru mu? Toplamda 10 tane olacaktı. Şimdi A şirketiyle yaptığı görüşmeler C şirketiyle yaptığı görüşmelerden önce. Hemen önce demiyor ki. Çok önce de olabilir, bir önce de olabilir, bilmiyorum. Yani ben şunu bileceğim. A şirketi C şirketinden çok önce de olabilir ya da hemen önce de olabilir. Benim için hiç fark etmez. Önde olsun yeter, tamam mıyız? Şimdi D şirketiyle yaptığı görüşmeler 5. ve 9. sırada. Şimdi D şirketi 5, D şirketi 9. Gidiyorum yukarıdan D şirketini, D şirketini eliyorum. Tamam mıyız? Bu maddeyi de yanına tikleyerek atlıyorum. E şirketiyle yaptığı ilk görüşme 3. sıradadır diyor. Şimdi ilk görüşme E şirketiyle 3. sıradaysa bu cümle ne demek? 3'ten önce bir daha E gelmeyecek demek, doğru mu? Çünkü ilk görüşme 3. sıradaymış. O zaman ben bu E'nin bir tanesini de eledim. Bu da gitti. Tamam, devam edelim. E şirketiyle yaptığı ikinci görüşmeden hemen önce, seyrediniz, E şirketiyle yaptığı ikinci görüşmeden hemen önce B ve C şirketlerinden biriyle, hemen sonra da diğeriyle görüşme yapmış. Şimdi böyle bir Yatay bloğumuz çıktı ancak bakın B ondan öncedir, C sonradır demiyor. O zaman ben bu B ile C arasına çift yönlü bir ok koyacağım, doğru mu? O çift yönlü ok ne demek? Kimin önde geldiğini bilemiyorum demek. Tamam mıyız canlarım? Buraya dikkat ediyoruz. Bu B, E, C bloğunda ne yapıyorum? E şirketiyle yaptığı ikinci görüşmeden hemen önce B demiyor. Şirketlerinden biriyle diyor, doğru mu? O zaman bu tamam. Şimdi baktığımda nereye gelebilir bu üçlü? Ancak 6, 7, 8'e gelebilir değil mi? Yazıyorum 6, 7, 8'e. B ile C arasına da çift yönlü okumu koyuyorum. Hemen yukarıdan bir tane B, bir tane E, bir tane de C'yi eliyorum. Şimdi bu maddede benim için çok önemliydi ve iki maddeyi aynı anda değerlendireceğim. Bize diyor ki A şirketiyle yaptığı görüşmeler C şirketiyle yaptığı görüşmelerden önce. Şimdi burada bir bakabilir misiniz? Arkadaşlar ben buraya örneğin şu A 10 numaraya A şirketi verebilir miyim? Veremem. Niye? C ondan önce olmaz. A C'den önce olması lazımdı değil mi? %100 böyle olmalıydı. Şimdi düşünüyorum o zaman. Ben şöyle bir sıralama yapabilir miyim acaba? Şuraya A'yı versem. Hocam 2 numaraya A verebilir misiniz? Hayır. Aynı şirketle peş peşe görüşmeyecek diyor. O zaman ben buraya B şirketini vereyim. Şurada kalanlar var ya, 2 tane A, bir tane B, bir tane C var. Bu ikisini kendi içinde yer değiştirebileyim. Doğru mu? Tamam. Diğerlerinde ne yapıyorum? Şuraya A'yı, buraya da C'yi koyayım. Dikkat ettiniz mi? 2A, 1B, 1C vardı ve istediğim gibi yerleşti. Bakıyorum aynı şirketle peş peşe görüşme var mı? Hiçbir zaman yok. Aynı zamanda A şirketiyle yaptığı görüşmeler C'den önce mi? Evet, baktığınız zaman A C'den önce. O zaman tablom 4 olasılıkla bitmiştir. Ne demiştim size? Çift yönlü ok 2 olasılık kazandırıyor. Siz bu tabloda ayrı ayrı 4 tane olasılık çizmediniz. Okla bu işi hallettiniz ve bitti. Ok kullanmıyorum hocam, ben onun yerine şöyle B eğik çizgi C yapıyorum diyenler de var. Bu da doğrudur. İkisi de aynıdır ama okun güzelliği nedir biliyor musunuz? Gözünüze çarpar. Gözünüze çarptığı için sorularda daha rahat ilerlersiniz. Şimdi o zaman buna göre Zeynep, bak yine Zeynep, yine vicdana geldim görüyorsun. Yine şirket görüşmesi yaptırdım sana Zeynep Salman İşli. İyi seyret beni.
Şirketlerinden hangileriyle ikinci sırada görüşmüş olabilir? Bakıyorum ikinci sırada A olabilir, B olabilir. Yani yer değiştiriyor. Bana sadece A'yı vermiş. C ve E olamıyor ikinci sırada. Yalnız bir aradığım cevap oluyor. Hemen geldik. Zeynep'in iş görüşmesiyle ilgili hangisi kesin olarak yanlıştır demiş. Bakalım. A şirketiyle D şirketinden hemen sonra görüşmüştür. Şimdi bakıyorum A şirketiyle D'den hemen sonra değil. A şirketi D'den hemen önce, diğer A da zaten D ile alakalı değil. Biri 1 ya da 2'de, diğeri 9'da. O zaman bu %100 yanlıştır. Diğerlerine bakalım hemen. Diğerleri bize ne demiş? A şirketiyle B şirketinden hemen sonra görüşmüştür. A şirketiyle B şirketinden hemen sonra görüşebilir. Neden? B'yi 1'e alırım, A'yı 2'ye alırım. O zaman bu olabilir. Kesin doğru, kesin yanlıştır diyemiyorum. C şirketiyle D şirketinden hemen sonra görüşmüştür. C şirketiyle D'den hemen sonra görüşebiliyor değil mi 9-10'da? Kesin yanlıştır diyemiyorum. D şirketiyle C şirketinden hemen sonra görüşmüştür. Olabilir değil mi arkadaşlar? Hemen sonra nasıl olabilir? Buradakine bir bakar mısınız? Şop, ben bu buraya aldığım zaman bu ponçi ne olmuş olur sevgili arkadaşlarım? D şirketiyle C şirketinden hemen sonra görüşmüş olabilir. Bunu da yakaladık mı? Zaten şuraya bakın, oku yer bile değiştirmeseniz CD'yi 8-9'da görebiliyorsunuz. E şirketiyle A şirketinden hemen sonra görüşmüştür. E şirketiyle A şirketi nasıl olabilir? Bakınız A'yı buraya alırım. Ne oldu? A2'de E3'te oldu. Kesin yanlıştır diyemiyorum. Eğer bir yerde oklar varsa orada kesinlik yoktur arkadaşlar. Ve geldik üçüncü sorumuza. Zeynep'in iş görüşmeleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Bakalım şimdi. A şirketiyle birinci sırada görüşmüştür. Kesin diyemiyorum, doğru mu yönetmenim? Olmadı, ben buna maalesef ki kesin diyemem. B şirketiyle birinci sırada, üzgünüm, yine kesin diyemiyorum. Maalesef bu da olmadı. C şirketiyle 10. sırada görüşmüştür. Kesin diyebiliyorum. Yeri değişmediği için C şirketiyle 10. sırada görüşmüştür. B şirketiyle 6. sırada kesin diyemiyorum. Okla yer değiştiriyor. C şirketiyle 8. sırada okla yer değiştirenlere kesinlik ifadesi veremiyorum. Canım insanlar. Netleşti mi? Var mı sıkıntı? Şuradan bir şıp diye kaysam yönetmenim şöyle şıp diye kaysam olmuyor mu? Şöyle minik minik minik.
Kayamazsın çünkü şey kalemi
Kalemi mi değiştireyim? Ya bu kalem ama şimdi tablomu silecek. Bu kalemim tablomu silecek yönetmenim ya.
Şu an tablonun resmini alsınlar hocam.
Alsınlar mı tablonun resmini?
Şu an verdim.
Versinler o zaman, şöyle sıralamayı bir yapalım. Şöyle bir sıralamamızı bir yapalım. Bir dakika, sıralamamız ne diyor bize? A, B, E, A, B, okla yer değiştir. E, A, D, B, E, C, D, C şeklindeymiş. Doğru mu? Hadi o zaman gidelim şimdi bizim ponçik sıramız nedir diyor. Ponçik sıramızda aha da böyle. Zeynep'in B şirketiyle A şirketinden hemen sonra görüşme yaptığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur diyecek. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar hangisi kesin olarak doğru? A şirketiyle yaptığı iki görüşme arasında B ve E var. Neden? Çünkü siz A şirketi bir 1'de olacak, bir de 4'te olacak değil mi? B ile E'de arada kalmayacak mı tablonuza göre? Ne diyor? Zeynep'in B şirketiyle A şirketinden hemen sonra görüşme yapacak. Yani oku sabitle diyor. İşte bu sınırlayıcı sorudur. Sınırlayıcı soruda oku sabitlememiz gerekiyor. Ne yaptım? Birinci sırada Zeynep'in B şirketiyle A şirketinden hemen sonra olunca hangisi kesin olarak doğrudur diyor. Yaptığı iki görüşme arasında yalnızca B ve E var sevgili arkadaşlar. Nasılız ama? Bomba gibiyiz değil mi yönetmenim? Doğru mu? Her şey yolunda mı? O zaman birazdan yine bu sıralama dersleriyle geliyor muyuz? Sıralama soruları tamam mı? Ne istiyorum sizden? O güzel parmaklarınızla bize hem enerji vermenizi, hem kanalımıza abone olmanızı, hem de güzel bir hafta, güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Diğer derslerimde görüşmek dileğiyle.